Hz. Musa aleyhisselam zamanında birisi Allah'ın peygamberinin huzuruna gelerek dedi ki, ya Musa, bunca şeyler söylüyorsun, şunu yapan şöyle cezalandırılır diye, ben senin dediğin günahların hepsini işliyorum ama bir şey olmuyor diyor. Bir ceza falan olmuyor. İşte gaflet bu demektir. Buna istidraç derler. İnsanın derece derece helaka sürüklenmesi ve bunu fark edememesi. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya vahyetti. O kuluma söyle, ondan ibadetin lezzetini aldım. Duanın tadını aldım. Zikrin hazzını ondan çekip aldım. Nice insanlar gıdasını, nefesini, canlılığını, hayatını secdeden ve ibadetten alırken ona ibadet lezzeti bırakmadım. Daha büyük bela mı istiyor demişti. İbadetten eğer namazdan haz almayacak derecedeyse insan, zaman zaman kabız hali olur. Onun iki sebebi vardır. İbadetlerde bazen gevşeme olur. Ama bu sürekli hale gelirse biz beşeriz. Zayıf olduğumuz için ibadetlere devam edemeyiz. Onun için feyize ihtiyacımız var. Yani Allah'ın ibadetlerimize tat katmasına, şeker koymasına ihtiyacımız var.